Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz makrome ipten çantamızın yapım aşamasını paylaşacağım. Makrome ipten çantamızın ölçüleri de genişlik on altı santim, uzunluk on dört santim, derinlik de toplamda yedi santim. Böyle bir çanta için gerekli malzemelerimiz iki yüz elli gram pamuk makrome ip. Benim kullandığım ipin kalınlığı iki yüz elli gramlık bir pamuk makrome ip fazla fazla yeterli geliyor. Makrome ipime uygun olarak da ben dört numara tığ kullandım. Bir adet çanta kilidi. Bunun yerine çıt çıtlar da tercih edebilirsiniz. Ben isteğe bağlı olarak dört adet yaylı halka kullanıyorum. İkisini bu kulp için, ikisini de buradan yandan takabilmek için. Elde tutmalık bir çanta için iki adet yaylı halka yeterli gelecektir. Ve hazır zincir kullanıyorum. Kulp bölümünü oluşturabilmek için de birazcık ince ihtiyacımız var. yirmi beş adet zincirle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Zincirler çok sıkı değil, çok gevşek de değil, orta kararda olacak ve toplamda yirmi beş adet zincir yapacağız. Ben yirmi beş adet zincir oluşturdum. İstediğiniz kadar zincir sayısını azaltabilir ya da arttırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi yirmi dördüncü zincirin içine geri dönüyoruz. yirmi beş adet zincir oluşturduk. yirmi dördüncü zincirin içine geri dönüyorum. Yani yirmi beşinci zinciri geri dönebilmek için kullanmış olduk. bir, iki, tığda iki adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık ve sık iğne oluşturduk. Bir sonraki zincirin içine geçiyorum. Tığa doladım. iki adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık. Sık iğne uyguladık. Şimdi her bir zincirin içine bir adet batıp sık iğneler yapacağız. Her bir zincirin içine bir adet sık iğne uyguluyoruz. Artırma, eksiltme yok. Düz bir şekilde ilerleyecek.
Sıra sonuna kadar örüyorum. Her bir zincirin içine bir adet sık iğne uyguladık. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi buradan itibaren geri döneceğiz. Geri dönebilmek için de bir adet zincir oluşturdum. Örneği ters çevirdim. Zincirin tam dibindeki boşluktan, şu noktadan sık iğnelere devam ediyorum. Buradaki boşluğa geçiyorum. Her bir boşluğun içine bir adet sık iğne yapıyoruz. Buradaki boşluklara batarak ilerliyoruz. Yine sıra sonuna kadar düz örüyorum. İkinci sıranın da sıra sonuna kadar geldik. Her bir boşluğun içine birer adet sık iğne uyguluyoruz. Yine bir adet zincir oluşturdum. Örneği ters çevirdim. Zincirin tam dibindeki boşluktan örmeye devam ediyorum. Teknik hep aynı şekilde ilerliyor. Çantamızın bu bölümünü bu şekilde büyüteceğiz. Buraya kadar geldiğimizde tekrar bir zincir, tam dibindeki boşluktan bir adet sık iğne örmeye devam ediyoruz. Buraya kadar geldiğimizde yine aynı işlem, bir adet zincir, tam dibindeki boşluktan geri dönüp örüyoruz. Şimdi ben bunu bu şekilde böyle büyütüyorum. Toplamda altmış sekiz sıra olacak şekilde ben örme işlemini tamamladım. İlmeğim burada. Şu ölçüsünü de göstereyim. Uzunluk toplamda kırk bir santim oldu. Genişlik de on altı santim. altmış sekiz sıra ördüm. Şimdi ilmeğim burada. İpi buradan kesiyorum. İlmeğin içinden kalan ipi böyle geçirdim ve çektim, kapattım. Kalan fazlalığı iç tarafına gizleyeceğiz. Şimdi kenar bölümlerini oluşturacağız. Kenar bölümleri de buradakiyle birebir aynı. Sadece zincir sayısı farklı. on adet zincirle başlıyoruz ve dokuzuncu zincirin içine sık iğne yaparak başlıyoruz. Her sırada dokuz adet sık iğne, toplamda da on sekiz sıra örüyorum arkadaşlar. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Bu şekilde iki adet parça hazırlıyorum.
Kenar bölümlerini de ana parça gibi birebir aynı yapıyoruz. Sadece zincir sayımız farklı. Burada daha fazla zincirle başlamıştık. Burada da on adet zincirle başlıyoruz ve iki adet aynı parçadan oluşturuyoruz. Şimdi ilmeğim burada. Burada da ipi kesmeden önce şöyle bir metre kadar fazlalık ip bırakıp öyle kesiyorum. Bunu birleştirmede kullanacağız. bir metre kadar fazlalık ip bırakıyorum. İlmeğim burada. Kalan ipi ilmeğin içinden geçirdim. Çektim, kapattım. Diğer parçayı da birebir aynı hazırladım. Yine bir metre kadar fazlalık ip bıraktım. Şimdi birleştireceğim. Birleştirmek için de böyle bir yün iğnesi kullanıyorum. Burada bırakmış olduğum fazlalık ipe iğneyi yerleştirdim. Şimdi kapak bölümü olarak burayı kullanacağım. İç tarafta burası olacak. İstediğiniz herhangi bir bölümü kullanabilirsiniz. İki tarafta aynı. İçte kalan bölümden başlıyorum. Yani şuradan bu şekilde birleştireceğim. İsterseniz tığ ile ip yürütme tekniği ile de birleştirebilirsiniz. Tam bu karşı noktasına batıyorum. Bir sonraki şu boşluktan iğneyi çıkardım. Burada böyle bombeli bir görüntü olmaması için de bakın bu ipi bunun üstünden çıkartıyorum. Altta kalması gerekiyor. Şöyle. Bir sonraki bölüme batıyorum. İğneyi yanından çıkardım. Ve buraya bakın böyle üstten batıyorum. Bakın bu tarafına böyle üste denk getiriyorum. Bu şekilde dikme işlemini gerçekleştiriyorum. Köşe noktasına kadar geldim. Burayı da olabildiğince böyle düz bir şekilde dikmeye çalışacağım. Daha düzgün bir kenar bölümü olabilmesi için.
Olabildiğince böyle düz dikiyoruz. Sonuna kadar dikme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi ipi buradan bağlayıp keseceğiz. Buradaki boşluğa böyle batıyorum. Buradaki ipi altından, buradaki ipi de tekrar bu şekilde altından dolayıp yavaşça çekiyorum. Burada böyle bir düğüm oluşturuyoruz. Bağladıktan sonra ipi buradan kestim. Kalan fazlalığı da küçük bir tığ yardımı ile iç tarafına gizliyoruz. Tüm kalan fazlalık iplere bu işlemi uyguluyorum ben. Kesinlikle belli olmuyor. Şöyle gizledik ve bu tarafını bitirmiş olduk. Diğer tarafın da birleştirme işlemi birebir aynı. Bu noktadan başlıyorum birleştirmeye ve içeri doğru birleştirip burada bitireceğim. Yine bunun da fazlalık ipimiz vardı. Buradan başlayıp birleştiriyorum. Çantamızın iki kenar bölümünü de birleştirdik. Şimdi buradaki örgü kulbu oluşturacağım. yirmi altı adet zincirle başlıyoruz. Zincirler çok sıkı değil, çok gevşek de değil, orta kararda olacak. Toplamda yirmi altı adet zincir oluşturdum. yirmi beşinci zincirin içine geri dönüyorum. En başta başladığımız gibi her bir zincirin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Hep aynı tekniği kullanıyorum arkadaşlar.
Her bir zincirin içine bir tane sık iğne oluşturuyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Toplamda yirmi beş adet sık iğnemiz oldu. Şimdi buradan itibaren geri dönüyorum. Bir adet zincir, örneği ters çevirdim. Tam dibindeki boşluktan sık iğnelere devam ediyoruz. Birebir bu en baştaki başlama tekniğiyle aynı arkadaşlar. Toplamda bunu altı sıra olacak şekilde örüyorum. Her sırada yirmi beş tane sık iğnemiz var. Toplamda altı sıra. altı sıra örme işlemini tamamladık. Şimdi birleştireceğiz. İlmeğim burada. Böyle ikiye katladım. Buradan tığı çıkardım. İlmeği bu tarafa alıyorum. İp yürütme tekniği uygulayacağız. İlmeğim burada. Şimdi bir sonraki boşluğa batıyorum. Buradaki boşluğa da batıyorum. Tığa doladım. Şimdi bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim, kapattım. Bir sonraki boşluk, karşısındaki boşluğa da batıyorum, tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim, kapattım. İp yürütme tekniği uyguluyoruz. Böyle bir görüntü olacak ve hem de birleşmiş olacak. Her bir boşluğun içine batıyorum. Tam karşısındaki boşluğa da batıyorum, tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim, kapattım. İsterseniz sık iğne ile de birleştirebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Normal iğne iplikle bile dikerek yapabilirsiniz. Bu noktaya kadar geldik. İlmeğim burada. Şimdi ipi buradan kesiyorum. Kalan ipi ilmeğin içinden geçirdim. Hatta en başta başladığım ip de burada. Onu da içinden geçireyim. İlmeği küçülttüm. Ve bunu buraya böyle sabitlemiş olduk. Kalan fazlalıkları da içinde boşluk kaldı. Buradan çekeceğiz. Böyle.
Zaten kendiliğinden böyle oval bir görüntü alıyor. Kulp bölümünü de tamamladık. Kulp bölümündeki süsleri oluşturabilmek için iğne ipliğe ve böyle incilere ihtiyacımız var. İpin arka tarafını düğüm şeklinde bağladım. Böyle herhangi bir noktadan iğneyi çıkartıyorum. Burayı tekrar sabitliyorum. Ve böyle inciler yerleştiriyorum. Belli bir sıralaması yok. Rastgele bu incileri böyle yerleştireceğim. Şöyle çok fazla çekiştiriyorum ve iç tarafına böyle yarım inciymiş gibi gözükmesini sağlıyorum. İncileri de böyle yerleştiriyorum. Kulp bölümüne iki adet de yaylı halka yerleştirdim. Kapak bölümü için böyle bir çanta kilidi kullanıyorum. Yerleştirdikten sonra arka bölümlerinde vidaları var. Bunları takacağım. Diğer parçayı da tam orta noktasına ayarlıyorum. Arka tarafından sıkıştırıyorum. Böyle bir çanta kilidi kullanıyorum. Ayarladığım noktalardan da yaylı halkaları geçirdim. Böyle bir görünümü var çantamızın. Eğer istediğiniz gibi düz durmazsa çantayı birleştirmeden önce buharlı ütü ile ütüleyebilirsiniz. Ben elde tutmalık bir çanta oluşturdum. Eğer omuzdan takacaksanız da hazır zinciri ve tekrar iki adet yaylı halkada kullanabilirsiniz. İsterseniz zincirleri buraya tutturabilir ya da iç taraflarına takabilirsiniz.
Çantayı böyle ikiye katlıyorum. Şu noktalardan yaylı halkaları geçiriyorum. Çantamızın yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.